Arena Breakout ilk test aşamasında bize sunulduğunda bayağı sevmiştik. İşte Tarkov'un yerini alacak yeni oyun, bir de free to play olacakmış vesaire diye böyle bir sürü Twitter'da söylemler oluyordu. Fakat oyun çıktıktan çok kısa bir süre sonra neden bu oyunun geleceği olmayacağını bize çok acı bir dille gösterdi oyun şirketi. Pay to win özellikleri ekledi ve bu pay to win özellikleri sadece ekipman almanıza değil, kendi bütün eşyalarınızı, her şeyi, mermileri, silahları almanızı sağlıyordu. Bu yüzden oyun aslında potansiyelini asla yaşayamadı. Sadece ilk böyle test aşamasındayken, pay to win özellikleri yokken tamam bak bu Tarkov'un yerine geçebilir dedirten bir oyundu. Fakat asla o potansiyeline ulaşamadı. Ve hatta şöyle söyleyeyim, Tarkov'un Unheard Edition draması dönerken bu oyun test aşamasına çıktığında baya böyle umutluydu herkes. Birçok kişi buna geçiş yapmıştı. Bir- Birçok kişi eğleniyordu. Extraction Shooter alanında zaten belirli bir kıtlık yaşanıyordu. Tarkov tek büyük kitleli oyun olduğu için herkes oradan devam ediyordu. O zamana kadar Delta Force ya da Arena Breakout gibi bir oyun yoktu. İnsanlar o yüzden Tarkov oynuyordu. Bu oyun tarzını sevdiği için, bu oyun türünü sevdiği için. Fakat Arena Breakout birazcık dediğim gibi potansiyel gösterse de oyun çıktıktan çok kısa bir süre sonra pay to win özelliklerini eklediler ki <laughs> oyunun aslında ilk böyle duyurularında asla pay to win olmayacak, biz buna sonsuza kadar karşıyız deseler de safe box'lardan tutun bütün ekipmanlarınıza kadar her şeyi gerçek parayla satın alabiliyorsunuz. Bu da sizi, yani bir level bir karakteriniz olsa bile bayağı avantajlı bir konuma getiriyor. E, mermiler sizi kolay kolay öldürmüyor yüksek seviye zırhlar alırsanız. Termaller falan saçmalıklar var. E, ben de dün canlı yayında bu oyunu oynadım ve canlı yayında da aslında başlangıçta eğlendik yani. Ben yayın boyu Arena Breakout'tan keyif aldım. Silah mekanikleri, grafikler ya da ne bileyim oyunun gidişatı ilk kısımlarda, ilk level'larda güzel, tatlı duruyor. Sonrasını tam deneyimlemediğim için sadece anlık deneyimlerimi size aktarıyorum. Bir tane böyle güzel bir maç geçirdim. Bu maçı da sizlere aktarmak istedim. Maçta zaten bol bol böyle P V P olacak, birazcık loot yapacağız falan. İlk defa oynadığım bir harita olmasına rağmen bence güzel bir sonuç çıktı ortaya. Sizler de bu oyun hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtin lütfen. Eğer daha önce oynadıysanız ya da oynuyorsanız deneyimlerinizi ve oyunun hani eksik yönlerini yorumlarda belirtin. Bu oyun hakkında da ilerleyen zamanlarda farklı farklı içerikler yüklemeyi düşünüyorum. Eğer hoşunuza giderse lütfen videoya like atmayı unutmayın ki ben de bileyim içerik hoşunuza gidiyorsa daha fazla Arena Breakout içeriği yüklerim kanala. Evet, daha da lafı uzatmayayım. Şimdiden sizlere iyi seyirler. What?
Ne oluyor oğlum burada? Abi görünüşlerini hiç bilmediğim için karakterlerin bot mu? Bu oyuncuydu. Galiba. Bu da oyuncuydu herhalde. Bir tane daha var. Mermi dolduralım. Bu şu an seride idi. <laughs> Hmm, anladım. Birazcık zaman alacak bu. Bayağı zaman alacak. Hani karakter gerçek oyuncu mu değil mi? Nedir ne değildir. Teşekkür ederim abi. YouTube'a mı yoksa? Ya bu zaten direkt komple bütün raidler olmasa da bir iki raid'i birleştirip YouTube'a sallayacağım. Ama bak bu direkt Lighthouse'u anımsatıyor bana ha, şu haliyle. Ya direkt böyle yatalım bu arada. Oha, Deagle'ı var adamın. üç level. Daha iyi bir çanta gibi. Aynen. Bu da birisi bir bot falan öldürdüler herhalde bunlar. Bu ne oğlum? Adamlara bak lan. on beş K'lık. Aha. Tam, tam aradığım şey bu arada. Bunu belki alabilirim. Smoke. Yeah. M P beş. Adamlar tekli surgical pack alıyor benim gibi yapmaktansa. Acaba belli bir sebebi var mı? Ee, Disavowal ben e, şöyle söyleyeyim sana. Bence oyun pay to win olduğu için bayağı büyük ekside. Yani bayağı büyük ekside. Ama onun dışında ben e, silah mekaniklerini falan bayağı keyifli buluyor, buldum. Hatta buluyorum yani. Daha önce de bir on level olacak kadar oynamıştım.
Hmm. Urea'yı atayım mı? Şunu atayım. Şunu atayım. Şunu atayım. Bunu atayım. Dediğim gibi. Hmm. Bunda da Deagle varmış. Bunu da alalım. Bak bunlar da fazla fazla almış kardeşler. Görevim var ya. Şunu atıyorum ben. Pay to win hangi konuda? Yani düşünebileceğin her konuda pay to win'i varmış benim anladığım kadarıyla. İşte mesela şu safe box var ya. Ölünce hiçbir şey gitmiyor ya da bu mesela. Onları parayla satın alabiliyorsun. Chest rig'i alayım, onun görevi de var zaten. Güzel usta. Bot. Adam var bu arada. Yani metal sesi duydum, yanlış duydum. O da oy- oyuncu, evet bu da oyuncuydu. Sadece safe box değil. Oyunda gerçek para silah için e, mesela ekipman almak için kullandığın parayı gerçek parayla satın alabiliyorsun. Ki safe box bu arada pay to win'lik bir mevzu. Yani bakın Tarkov'da mesela yüksek sürüm alarak ama onun dışında direkt bütün eşyaları gerçek parayla alabiliyorsun. Şu an ben mesela bu oyuna para yüklesem altı level neyse artık en yüksek level zırh, kask alabiliyorsun. Hani bu da seni öne geçiriyor. Tamam. Yani bir tane metal sesi duydum gibi oldu. Kendim şöyle bu, bu civarda. O da çok ciddi avantaj tabii ki. Burada ne görevimiz var bu arada? Bunu işaret. Böyle işaretlemektense neyse. Boş şarjörüm mü var? Atmışım tamam. Sen önceden yazdığını şimdi gördüm. Aa bak şey olmuyor ama kötü.
Bir dakika. Abi keşke farklı bir tuşla yapabilsek diyecektim. Bu scope yakınlaştırmasını yapabilsek diyecektim. Ya ben de öyle yapacağım. Değiştireceğim. Merdivenlere bak, kafayı yersin. Şöyle bakınca zaten keklik gibi duruyoruz ortada. Peki soru. Ha yok herhalde, çıkamıyoruz. <laughs> Ha bir de hasarları da değişiyor mu ona göre? Lan ya. Bence zort yani. Zort bir mevzu bence bu. Kozmetik mi bıçaklar sadece? Şeyde de, şeyde e, Delta Force'da birazcık değiştiriyor bu arada bıçaklar. Vurduğunuz hasar birazcık. Mesela botlardan anlayabilirsin işte. Kelebek mesela iki vuruş atarken düz bıçak tek atıyor falan. Ya düz bıçak bu arada güçlü. Sıfır hesap oluşturan birisinin bıçağı güçlü oluyor yani. O anlamda şimdi günahlarını almayalım. Ben de Noob'tan Pro'ya serisini çekerken fark ettim. Öyle bir şey öyle olduğunu. Tek atıyormuş. Ben bilmiyordum öyle olduğunu. Baba biz ne yapıyorduk ya? Ben görevi yaptık herhalde bu arada gittiğine göre. Chest. Çantadaki chest rig'i boşalt. İçini sonra katla. Ha, ya ama içi dolu diye. Gerçi bunlar çok... Aa bak gunpowder görevim var. A K... Bunun mermileri iyiydi galiba bu eleman. H P mermi. P P'ymiş abi. P P mermi getirmiş. Olsun.
altı K. Bunun içine ne koyabiliriz? Şöyle yapalım. İçine silah koyabiliyoruz mu? Tamam, o, o kadar, o kadar da zortlamamışlar yani, tamam. Roll up. D F'de solo oynamak aşırı zor. Doğru. Doğru. Çok doğru söylüyorsun. Oyunu saçmaktan bıktım iyice. Arena solo çok rahat squad wipe'layabiliyorum. Bir de bıçak daha hızlı koşturmuyorsa daha fazla vurursa ne olur? Yani evet. Ve bunda öyle botları vurmak gibi bir durum yok yani. Böyle bıçaklar bir şey bir fark yaratmıyor. Ölümcül bir fark yaratmıyor. Mesela C S'de olduğunu düşünün. C S'de bıçakların işte parasına göre fazla vurması, az vurması olayını düşünün mesela. O zaman zor olurdu ama ama araştırma sesi var ya, eşyaları araştırma sesi. Direkt Tarkov'a. Onu direkt kaydetmişler adamlar. D F'de solo oynamak zor. Solo mod. Bak mesela ben şunu söyleyeyim. Lan yanlışlıkla adam adamı gördüm, yanlışlıkla N'ye bastım scope'u yakınlaştıracağım diye ya. Bu bot mu bu? Arkamdan da ses geldi. Bunlar oyuncu. Herhalde. Tamamdır Kutay, sağ olasın. Abi şurada arkamda ses duydum bu arada, metal. Yeterince ses yaptık. Adamın derdini onu da anlamadım bu arada ya. İki kişi.
Aha. Öldü bir. Kayanın üstüne çıkabiliyor muydu ya? Onu çok kovalamama gerek yok aslında ama. Ve sağda da ses var. Ne oldu lan? Bıça şey kayaya yaklaştık diye. D F Delta Force. Onun kısaltması. Delta Force aynen. Abi sağdaki ses de... Ben şizofreni mi oluyorum yoksa sağda ses duyuyor muyum ya? Eski pozisyona pushlayalım. Ya poşetle mi kaydettiniz bu sesleri kanka? Lost Light da güzel oyun bence. Onu, onu bilmiyorum bak. Şu adama pushlamak istiyorum ya. Dertleri neymiş benimle bir. Arkadaşın da lootlayacak gidecek şimdi. Ha, Lost Light. Galiba biliyorum o oyunu. Battle Royale değil mi? Şu mouse butonuna hemen ayarlayacağım ya şunu şeyi. Neyse neydi atmayalım. Galiba bu kadardı.
Hmm, player scav mi yoksa? Abi bu daha iyi. Değil mi? üç level. yirmi bin. yirmi, ama nasıl para olarak daha fa- fazla şey. Pesi peki hangi pes aldın? Full pass mi aldın yoksa arkadaşın lootlamış gitmiş herhalde. Öyle duruyor en azından. Tıraş. Tıraş olalım. Sanki birisi şuradan yavaşça geliyor. Herhalde eleman arkadaşını lootladı ve kaçtı. Yani öyle veriyorsa iyi o zaman ya. Ama bu oyuna devam edersen ben de alırım belki. Bunda da herkeste Deagle var lan. B P S. Bu gerçek oyuncuydu. Tamam. Buna, buna direkt şlap diye vurduk bir tane. Bu da mı gerçek oyuncuydu? Ana. Wallhack gibi resmen. Abi bunu bir şey diyeceğim bak. Kaçın, yani kaç kişi geldi ve bundan bahsediyorlar. Demek ki bu uzun süredir var olan bir sorun. Niye o zaman hiçbir şey yapmıyorlar bununla alakalı? Allah Allah. Sevmiyorlar mı oyuncularını yani? Biraz saçma sapan bir yerde loot yapıyorum biliyorum ama. Yine bir squad wipe'ladık herhalde bu arada. Ya da bir kişi kaçtı artık bilmiyorum. İyi mermim lan M yüz doksan üç. Çok para etmiyor gibi duruyor. dokuz K. on K. Hadi gidelim.
Yani şöyle düşün ama. Oyun oyuna para vererek bunu alabiliyorsun ya. Mesela ben gerçek para verip şey yapabilirim. Alabilirim termal scope. Ki zaten adam bana aha. Para kasmam için şey yapıyor bana. Para yani o neyse paranın ismi. Eşya aldığımız. Bol bol veriyor zaten ondan. Ben nereye gidiyorum? One toolbox will be used. Toolbox bu mu arkadaşlar? Bununla çıkayım mı? Çıkabiliyorsam çıkayım. Tamam. Hani e, ayrıca bir eşya mı? Tamam. Yani öyle bir iştahlı geldi ki gerçek oyuncu zannettim. Bizim, bizim mesai başladı yine. M K on dört. Bunlar bir arada yaşama şansı sıfır bile değil. Abi madem bu kadar yani. Herhalde memnunlar oyuncu sayısından. Hedefleri öyle çok fazla bir kitleye hitap etmek değildi gerçi ama direkt Tarkov'un oyuncularına hedef almışlardı. Twitter'da falan da hep öyle konuşuyorlardı. Aa, burayı biliyorum lan. Burası şeyde, hatta sinematiğinde mi ne burayı gösteriyorlardı. Burada çatışıyorlardı falan. Termali ucuz yaparlarsa e, yok, beceri konuşmaz abi. Termal beceri isteyen bir şey değil bence. Yani bu oyun bazında konuşmuyorum.
You're dead once I
E, yani nerede çıkış? Şura mı?
<laughs> What? İyiymiş lan bu. <laughs> Çıkışa bak. O zaman herkes kullanır. Hiç kimse yani attığı fight'tan hiçbir şey anlamaz yani bence. Ben de öyle düşünüyorum. Evet. Güzel. yedi operatör. Dümdüz legal hile oyun. Wolf Team gibi.